Sevmiyorum ben o çocuğu. Görüşmeyeceksin dediyse bir bildiğin var herhalde.
Günaydın.
Ay.
Korktun mu?
Yo, öyle boş bulundum bir an.
Ya sen dün niye öyle kaçar gibi gittin?
Dedim ya işim vardı.
Bana kızgın değilsin yani.
Yo, niye kızayım ki sana?
Ne bileyim her şeye parlıyorsun da.
Ben mi her şeye parlıyorum?
Evet. Ya ne desem suç oluyor.
Bir kere ben senin hayatında görüp görebileceğin en sakin insanım.
Vallahi hiç de öyle değil. Fena posta koyuyorsun.
Ben bugün derse girmeyeceğim, nöbetçiyim.
Hadi ya.
Hı. Ee, ne okuyorsun bu aralar?
Bil bakalım ne okuyorum.
Hmm, yerli mi yabancı mı?
E, yerli.
Tamam. Yazarı kadın mı erkek mi?
Ya erkek tabii ki.
Tabii ki derken? Kadınlardan iyi yazar çıkmıyor mu Baran Bey?
Ya al işte bundan bahsediyorum. Hemen parlıyorsun kızım.
Yine öyle kızımlı mızımlı konuşma.
Ya yine yaptın. İki oldu. Hemen laf çakıyorsun.
Çakmak ne ya?
Ben çıkayım. Öğleye gelirim. Şu sosyete gülüyle bir konuşalım bakalım. Yol parası neyin yoksa ben cebimden vereyim de akşama kalmadan geçsinler.
Hayırlı günler olsun abi. Hadi güle güle.
Sağ ol Narin'im. Sağ ol. Haydi afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın oğlum, gel otur kahvaltı edek.
Sağ ol teyzem. Ben aç değilim. Narin'le bir konuşacağım da.
Vallahi Ebru yengeler geldiğinden beri konağa bir renk, bir hareket geldi canım. Daha önce nasıl yaşıyormuşuz kız biz?
Zevzek zevzek konuşma.
Ana, Narin her lafı ediyor. Hiç ona böyle demiyor. Hani gelinlerin arasında ayrımcılık yapmıyordun?
Ben bir gideyim bakayım Rüzgar uyandıysa kahvaltısını etsin. Melek sen de süt ısıtıver.
Tamam ana.
Gece yarısı Ebru'nun bende ne işi var? Nereden gelir aklına böyle şeyler?
Ya ne bileyim abi, öyle sabahın körü dışarıdan gelince
Narin, bacım. Bak o kadının durumu senden daha zor. Daha yeni öğrendi. Sen yokluk nedir görmedin, o tepeden aşağı düştü.
beter olsun.
Hiç yakışıyor mu böyle şeyler konuşmak?
Kıskançlık senin gözünü kör etmiş, gönlünü karartmış. Uğraşma şu kadınla. O kendi canının derdine düşmüş, çocuklarının derdine düşmüş.
Tamam abi tamam.
Anneciğim, biliyoruz yalnız kalmak istiyorsun ama seni çok merak ettik.
Yorgunum sadece. Dinlenmek istiyorum.
Anne biraz dışarı çıkabilir miyiz?
Gecikirsek merak etme ama olur mu?
Evet anne, biraz çıkıp hava alalım. Çok bunaldık burada.
Tamam çıkın ama çok uzağa gitmeyin. Şu telefonu da alın şuradan.
Ne yapıyorsun?
İyi bir hastane arıyorum, randevu alacağım.
Ada, lütfen gitmeyelim. Annemin halini görmedin mi? Yalnız bırakmayalım onu.
Alo, iyi günler. Ben bir randevu alacaktım.
Uyandın mı sen kuzum? Ha? Oy benim kuzum. Hadi kalk ben sana yumurta pişireyim, süt kaynatayım. Ha? Oğlum hadi kalk, acıkmadın mı? Acıkmışındır. Hem yemek yemezsen küçücük kalır boyun. Pamuk nerede? Ona da havuç veririz. Ha? Oy ağlama oğlum, olur böyle şeyler. O Kendal var ya Kendal. Çocukken hep altına kaçırırdı o. He ya, hem de nasıl? Böyle seller sular gibi her gece. Oy sen hep gül gül benim kuzum. Ay kurban olsun babaannesi. Kalk hadi üstünü değiştireyim. Mis gibi ol ha. Hadi kalk.
Ne haber nöbetçi?
Yoruldum ya.
Bırak ya. Ders yok, bir şey yok. Oh.
Sen öyle san. Sabahtan beri ne kadar çok yoruldum biliyor musun? Dosyaları getir götür. Güya ders çalışacaktım.
Biz de arkadaşlarla futbol oynayacağız işte.
İyi, anladık.
Ya senin kardeşlerin varmış. Bana hiç bahsetmedin.
Nereden çıktı bu şimdi?
Nakil dosyaları geldi, orada gördüm. Birinin adı Ada, diğerininki de şey Maya Şamverdi. Baba adı Murat görünce.
Kardeşim falan yok benim.
E kim o zaman onlar? Akraban falan mı?
Onlar benim hiçbir şeyim değil, tamam mı? O kızlar benim hiçbir şeyim değil.
Günaydın. Pek erken uyanmışsın Rüzgar.
Ne sandın? Benim oğlum büyük adamlar gibi vaktinde yatıyor, vaktinde kalkıyor.
Nasıl? İyi uyudun mu nenenle? Kız ana, nasıl da alıştık değil mi? Ufak çocuk özlemişiz herhal.
Ama hiç kimse rüzgarımın yerini tutamaz. Halası, sen şimdi buna bir güzel paşa kahvaltısı hazırla.
Olur ana.
E ben de bir bakayım. Bakalım nasıl yapacaksın? Kahvaltıyı ver de yukarı çıkıver benim odama. Yerde çarşaflarla rüzgarın pijamaları var. Onları yıkayıp seriver kurusun.
E, Ne oldu ki ana?
Altına kaçırmış yavrum. Ey, olacağı buydu. Şuncacık yaşına görmediği kalmadı çocuğun.
Tamam ana, hemen yaparım ben.
Benim yatağı da sil. Kimseler yokken koridora çıkar kurusun. Ama rüzgar görmesin. Üzülür çocuk.
Maya neredesin sen ya?
Tuvaletteydim.
Hadi yürü çıkalım.
Ada lütfen bir kez daha düşün.
Ya düşünecek ne var? Ağrım var diyorum sana, anlamıyor musun? İçimde resmen bir şeyler oluyor.
Bu beni daha çok korkutuyor ya.
Kızım burada bir şey olsa hepsinin diline düşerim. Bak, annem de intihar falan eder herhalde.
Ya saçmalama Ada, ne biçim konuşuyorsun?
Hadi yürü.
Günaydın Rüzgar. Sedef seni soruyor. Rüzgar abim gelmeyecek mi diyor.
Fırat abisi, sen oğlumla ilgileniver, ben bir anasına bakıp geleyim. Sen de kahvaltını et, sonra görürsün anan.
Siz bayağı iyi anlaşıyorsunuz bakıyorum.
Biz bakışarak bile anlaşırız oğlumla, değil mi? Melek, oğlumun kahvaltısını getir.
Tamam ana.
Nereye gidiyorsunuz?
Size ne? Biz size hesap mı vereceğiz?
Sen benimle ne biçim konuşayım? Ben sizin babaannenizim.
Hadi ya. Hiç fark etmedim nedense. Ada, Merak etmeyin. Bugün yarın gideceğiz buradan. Siz de rahat edeceksiniz, biz de.
Buyurun Kadriye Hanım.
İki lokma bir şey yersin. Nasıl olduğunu merak ettim.
Çok ince düşüncelisiniz, sağ olun.
Ebru, böyle olmasını hiç istemezdim.
Öyle mi? Kadriye Hanım, size bir şey soracağım. Sizin de kumanız var mıydı? Ne şanslısınız. Bu acıları hiç yaşamamışsınız. Peki neden oğullarınıza çift eş aldınız?
Bizim buraların adetleri sizin oralara benzemez.
İyi ki de benzemiyor. Bir tane kızınız var. Melih'e de mi kuma vereceksiniz? Ama ona gönlünüz razı olmaz değil mi? Onun üzülmesine müsaade etmezsiniz.
Ebru, olan oldu bir kere. Geri çevirmenin mümkünatı yok.
Bu sizin için eski bir mesele değil. Özlem kaç senelik gelininiz. Küçücük kızı Emine'nin üstüne kuma almışsınız.
Kendal'ın soyu devam etsin diye Asım'ı gördün.
Peki Narin'in ne sorunu vardı? Gördüğüm kadarıyla gayet sağlıklı bir oğlan doğurmuş size.
Teşekkür edeceğin yerde bana suat yapayım. Senin namusunu korudum ben herhalde.
Ben kendi namusumu korurum. Kimseye ihtiyacım yok.
Öyle mi? Peşinde dolanıymış o rezil herif. Niye bana demedin?
Demeye lüzum olmadı da ondan.
Kız yoksa gönlün mü var onda?
Ne münasebet.
Bak yine bana suat yapayım. Yahu bir minnet duy be kızım. Ya bir Allah razı olsun de be.
Kadriye Hanım, ben size ne yaptım? Hiçbir şeyden haberim yoktu biliyorsunuz.
Kaderde böyle yazıymış.
Kader deyip sıyıramazsınız. Benimle konuşabilirdiniz, her şeyi anlatabilirdiniz ama yapmadınız.
Murat'la konuştum. Çok seveyim ana, onsuz yaşayamam dedi.
Öyle mi? Siz de oğlunuzu düşündünüz. Bana ne olursa olsun umrunuzda değildi değil mi?
Peki madem oğlunuz beni bu kadar seviyordu, bana bu şekilde davranmalarına nasıl müsaade ettiniz?
Olanları unutalım artık.
Bunlar unutulacak şeyler değil Kadriye Hanım. Benim hayatım alt üst oldu. Murat'ın yüzünden başıma gelmeyen şey kalmadı. Benim ufacık bir suçum var mı bunlarda? Lütfen söyleyin. Niyetim sizi üzmek değildi. Neyse artık olan oldu. Artık buradan gidiyoruz.
Nereye Ebru? Kızım yapma.
Sen kendin bana gelip yalvarmadın mı? Ağam beni tarladan al, fabrikaya koy diye. Ha demedin mi? Dedin. Başımı sokacak bir ev tut dedin. Ne istersen yaparım demedin mi?
He, dedim.
Aylardır bir kuruş kira aldın mı senden?
Almadınız.
Ailem gibi koruyup kollamadım mı seni?
Kolladınız. Sonra da yeğeninizi getirdiniz karşılığında.
E bu kadar fedakarlık olacak artık. Kim kime bedava ekmek veriyor bu zamanda? Bak kızım aklını kullan. Benimle didişeceğine benim gönlümü hoş tut.
Ne demek istiyorsunuz siz?
Bana aptal numarası yapma. Ne demek istediğimi anladın sen. Arada bir gelirim işte. Kardeşin okuldayken, gündüz vakti. İş güç durumunu da hallederim ben. Ne eksiğim varsa görürüm yani.
Sen beni ne sanıyorsun Kendal Ağa? Kardeşim için mecbur kaldım evet dedim diye kapatman olacak değilim senin.
Yok deyin yani sen şimdi.
He, yok diyeyim.
Hey, defol git o zaman. Haydi ne halin varsa gör. Ne bakıyor? Git muhasebeye, ilişini kessinler. Yarın da evi boşalt hemen. Haydi. Ahmak karı.
Yavaş. Hadi bir yudum daha iç.
Aferin. Hadi gel ellerini ağzını da silelim.
Teyze, Ebru nasıl? İyi mi?
Hiç iyi değil hiç. Dünyası başına yıkılmış. Durmam buralarda gideceğim diyor.
Nereye gidecek ki üç çocukla bir başına?
İçi kırılmış. Dinlemiyor beni.
Bir de ben gidip bir konuşayım. Müsait miydin?
Gel.
Biraz konuşabilir miyiz?
Bunun için biraz geç kaldım Fırat.
Bana kırgın olduğunu biliyorum. Ama seni biraz tanımışsam benim yerimde olsan sen de aynısını yapardın.
Ben senin aptal yerine konmana müsaade etmezdim.
Kimse seni aptal yerine koymadı. Onlar kendi gerçekleriyle yüzleşmek istemediler, sadece o kadar.
Sen neden sustun Fırat? Ben dost olduğumuzu sanıyordum. Sana güvenmiştim.
Ebru, bu kadar kanayan yaran varken bunu söyleyip bir de yarana tuz mu bassaydım? Hem gideceğim deyip duruyordum.
Bugün gideceğiz zaten.
Aceleyle alınmış kararlar iyi değildir.
Geç bile kaldık bunun için. Şimdi eğer müsaade edersen toplanmak istiyorum.
Tamam, gideceğim. Ama önce söyleyeceklerimi dinler misin lütfen? Buraya ilk geldiğin günü hatırlıyorum. Ürkmüş, çaresiz bir kadındın. O gecenin sabahı seni bir kayanın dibinde otururken bulmuştum. O an anladım Murat'ın ne çok sevdiğini.
Murat benim için öldü artık.
Dille kalp her zaman aynı şeyi söylemez. Ebru, sen çok yol aldın. Artık o ilk gördüğüm kadın değilsin. Ürkek, korkmuş hiç değilsin. Her şeyin üstesinden geleceğini sanıyorum.
O kadar güvenme. Bazı şeyler benim gücümü aşıyor.
Yapma böyle. Pes etme. Çocukların için mücadele etmeye devam et. Başaracağına eminim.
Yeter Fırat. Daha fazla konuşmak istemiyorum.
Tamam Ebru. Her zaman yanında olduğumu bil yeter.
Ne dedi?
Yok, dinlemiyor beni de. Gideceğim diyor.
Bulacağız bir hal çaresi. İstanbul'da bir ev tutacağız. Kirasını ödeyeceğiz.
Bence kabul etmez teyze. Çok gururlu bir kadın. Ben gideyim artık. Bir şey gerekirse ararsın teyze.
Güle güle oğlum.
Altınlarınız sizde kalsın. Ben sadece hakkım olanı alırım.
Sen şu çocuklar salona çıkar, güneş geçmesin başlarına.
Tamam ana. Hadi Rüzgar. Hadi Aslı. Yukarı.